Sevgili Safa Can, Trabzonspor'da işler nasıl ilerliyor? Elde ettikleri sezon başında bir sıfırlık galibiyetler vardı. Ardından bir bocalama süreci, Gaziantep maçı, Samsun maçı beraberlik, Fenerbahçe maçında mağlubiyet ama sonrasında dört gollü galibiyetler geldi. Kayserispor galibiyeti, Karagümrük galibiyeti ve şu anda ligin e, ikincisi konumunda Trabzonspor ve son haftayı da çok karlı kapattı. Çünkü Galatasaray puan kaybetti, Fenerbahçe puan kaybetti. Evet. Göztepe ile Trabzonspor orada en karlı takımlar oldu. Nasıl okumak gerek yeni dönem Trabzonspor'u?
Şimdi ilk sekiz hafta için pozitif konuşabiliriz tabii ki. Yani on yedi puan, iki puan ortalamanın biraz üstünde ve daha da fazlası olabilirdi. Samsun maçında son dakikalarda yenilen o gol olmasa o maçtan da artı iki puan yazabilirdin.
Doğru.
Ki Fenerbahçe ve Gaziantep maçlarındaki hakem konularına da dönmek istemiyorum ama direkt sonuca etki eden fahiş hataların olduğu kararlar.
Az gol yiyen bir Trabzonspor.
Hepsini şöyle bir topladığımızda bence gayet pozitif, iyi bir sezon başlangıcı oldu. Fatih Tekke etkisini net şekilde görüyoruz ki bu kolay bir durum değil. Neden değil? Şimdi bu takım tam bir sezon bir arada geçirmiş bir kadro değil. İlk on bir özelinde bakalım. Şimdi Folcarelli, Zubkov, Mustafa Eskihellaç geçtiğimiz sezon devre arasında gelen transferler. Kış döneminde.
Doğru.
Ee, Onuachu, Onana, Pina, Olay, Felipe Augusto ve hatta Olaigbe. Bunlar da yeni gelmiş, yaz döneminde gelmiş transferler. Tabii ki Onuachu hani diğerlerinden farklı ama yani yine de yeni gelmiş bir oyuncu.
Tabii.
Şimdi ilk on birinin neredeyse yüzde sekseni, yüzde doksanı senin e, tam bir sezon geçirmemiş oyunculardan kurulu. Dolayısıyla e, kısa vadede bu birlikteliği yakalamak, hele ki yaş ortalaman da yirmi beş seviyelerindeyse bence çok kıymetli bir şeydir. Burada da direkt Fatih Tekke etkisinden bahsedebiliriz. Yani yeni kurulan bir kadro olmasına rağmen buradan bir takım çıkartmış, bir birliktelik yaratmış ve e, çok ciddi maliyetli transferler yaptırmadan bunu başarmış. Dolayısıyla burada hocanın hakkını tes- teslim etmek lazım. Fatih Tekke önemli bir iş başarıyor. Daha fazlasını da yapabilme potansiyeli kesinlikle var. Ee, burada Trabzonspor'un rüzgar arkasında almasını sağlayacak şey nedir? Galibiyet serisine devam etmesidir. Yani Rize maçıyla dönüyorsun deplasmanda.
Bir bakalım sıradaki on maçına Trabzonspor'un. Tabii kolay maçlar yok. Ee, ekrana gelecek. Rize deplasmanı bir Karadeniz derbisi. Eyüpspor, ardından Galatasaray derbisi.
Evet. Yani şimdi İki maç iki maç gitmeye ben doğru buluyorum. Rize Eyüp maçlarını kazandığı takdirde totalde dört maçlık bir galibiyet serisi olacak. Ve Galatasaray deplasmanına çok yüksek moralle gider Trabzonspor. Ve Fatih Hoca'nın da en çok istediği şey aslında bu yani. dörtte dörtle biz gidelim ve e, geçen sezonki Galatasaray maçları, e, geçen sezon ve bu sezonki Fenerbahçe maçları hocanın aldığı tüm yenilgiler e, derbilerde oldu. Hiçbir Anadolu takımına kaybetmedi hoca.
Doğru.
Dolayısıyla bu zinciri de bir kırmak istiyor. Ve Galatasaray deplasmanına dörtte dört yaparak o yüksek moralle o havayı yakalamış bir şekilde giderse Trabzonspor orada her türlü sonucu alabilme potansiyeline sahip. Çünkü iyi bir takım. Ve buraya eklemeler de olacak. Mesela Bouchouari gibi. Hocanın çok ciddi beklentide olduğu ve hatta bizzat e, bu riski ben aldım, sakatlığına rağmen gelmesini istediğim de, dediği oyuncu Bouchouari.
Doğru.
Biz e, işte Rize maçı, Eyüp maçı hemen olmaz ama sonrasındaki periyotta e, Bouchouari ve Olay ikilisinin orta sahada birlikte oynadığı bir düzen görebiliriz. Bu ne demek? Daha tempolu, daha dinamik, daha ısıran bir merkez. Trabzonspor'un da en çok ihtiyaç duyduğu şey buydu aslında. Geçtiğimiz sezondan bu yana, hatta öncesinden bu yana. E, dolayısıyla değişen, dönüşen bir oyun var ve genç kadroyla bunu başarıyor olması hocanın kıymetli. Ben milli ara sonrasında da o yukarı doğru ivmelenmenin e, artarak devam edeceğini düşünüyorum Trabzon'da.
Onana konusunda ne söylemek istersin? Geçtiğimiz günlerde Sayın Ertuğrul Doğan'ın bir açıklaması vardı. Onana şehri çok sevdi.
Hı hı.
Ee, biz kendisinden çok memnunuz. Sürekli genç isimlerle beraber dedi. Ardından da farklı tabii iddialar da öne çıktı. Onana'nın bu sezonu Trabzon'da geçirip gelecek sezon yeniden İngiltere'ye dönme hayali olduğu iddia edildi. Ee, Sayın Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları, Onana'nın performansı hakkında nasıl bir toparlama yapabilirsin?
Bir kere oyuncunun geleceğiyle alakalı konuşmak için bence çok erken. Yani yeni gelmiş bir oyuncudan bahsediyorsun. Kiralık bir oyuncu ve bana kalırsa da kiralık oyuncu tanımını değiştiren bir oyuncu oldu.
Evet.
Aidiyetiyle.
Ve çok kısa sürede bu transfer yapıldı.
Tabii kattığı enerjiyle hem saha içi hem saha dışı, hem soyunma odası hem antrenmanlardaki o genç kalecilerle evet. olan iletişimi, ilişkisi, aidiyeti de yüksek. Dolayısıyla bir anlamda takımın havasını güçlendiren en önemli parçalardan biri oldu. Onuachu öyle bir oyuncu, Savic kaptanlık sonrasında öyle bir oyuncu ve Onana. Takımın üç liderinden bir tanesi. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ama kalır kalmaz noktası bence çok erken. Bir kere bazı gerçeklerden kopmadan bu değerlendirme yapmak lazım. Şimdi Onana'nın yıllık maliyeti beş milyon euronun üzerinde Trabzonspor'a. Bir, bunu cebe koymak lazım. İkincisi, Manchester United'la sözleşmesi devam ediyor. Öyle veya böyle hala Avrupa'nın top seviye kalecilerinden birisi. Ee, ve bu işin ekonomik tarafı var. Manchester United ben oyuncuyu bedelsiz gönderiyorum dese bile, ki bunu niye desin?
Veya hadi ben kiralıyorum dedi bir sene daha.
Doğru.
Oyuncunun maaşı yüksek.
Yüksek.
Yani bunların da ayrı ayrı değerlendirilmesi lazım. Trabzonspor şu aşamada Onana ile alakalı bir gelecek planlaması yapmıyor. Ligin ikinci yarısı itibariyle bu konular biraz daha gündeme gelebilir. Çünkü burada Onana'nın vereceği karar çok belirleyici olur. Oyuncu ne düşünüyor? Kariyeriyle alakalı, gelecek sezon ve sezonlarla alakalı. Onun yapacağı geri dönüşe göre bir karar almak daha sağlıklı olur. Şu aşamada Trabzonspor'un ana önceliği Onana'nın performansı devam etsin. Bu şekilde katkı sağlamaya devam etsin ve bu sezon takımı e, kaleci noktasında en iyi seviyede temsil etsin, taşısın.
Bordo Mavililerde gündem Senegalli Krepin Diatta. Trabzonspor, Monaco'da forma giyen yirmi altı yaşındaki Senegalli yıldız Krepin Diatta'yı transfer listesinin başına aldı. Sağ ve sol açıkta oynayan deneyimli futbolcunun kulübüyle sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. İşte tüm detaylar. Fırtına kanat rotasyonu için önemli bir transfer çalışması yapıyor. Trabzonspor, Fransa Lig bir ekiplerinden Monaco'da forma giyen yirmi altı yaşındaki Krepin Diatta'yı tekrar gündemine aldı. Monaco ile sözleşmesi Haziran iki bin yirmi altı yılında bitecek Senegalli Yıldız için ara transfer döneminde harekete geçilmesi planlanıyor. iki bin yirmi bir yılından bu yana Lig bir kulübünde forma giyen Krepin Diatta, bu sezon şu ana kadar dört resmi karşılaşmada oynarken toplamda iki asist yaptı ve iki yüz seksen iki dakika süre buldu. Yaz transfer döneminde de Bordo Mavililerin gündeminde olan Krepin Diatta, sağ bekte de görev yapabiliyor. Senegal milli takımında düzenli olarak forma giyen Krepin Diatta, iki bin yirmi altı Dünya Kupası hedefi doğrultusunda sürekli oynayabileceği bir takıma gitmeye sıcak bakıyor. Ayrıca sezon sonunda sözleşmesi biteceği için yıldız futbolcunun Ocak ayında ayrılmaya sıcak baktığı öğrenildi. Diatta, Monaco'da bu sezon rotasyonla süre alabildi ve ilk on birden bir hayli uzak kaldı. Krepin Diatta, birçok farklı bölgede oynayarak adeta bir joker oyuncu olarak oynuyor. Sağ bek, sol bek, sağ kanat, sol kanat ve ofansif orta saha olarak oynayabilen yirmi altı yaşındaki Senegalli Krepin Diatta, başarılı bir görüntü çiziyor. Hem Senegal milli takımında hem de Monaco'da birçok bölgede forma giyerek tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Senegal milli takımı Dünya Kupası Afrika elemelerinde B grubunda üçte üç yaparak iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na artık gitmesi çok yaklaştı. Bordo Mavililerin gündeminde olan Krepin Diatta da ülkesi Senegal'in Dünya Kupası elemelerindeki tüm maçlarında doksan dakika forma şansı buldu. yirmi altı yaşındaki yıldız futbolcu, söz konusu karşılaşmalarda sağ bek olarak oynadı ve bir asistlik skor katkısı sağladı. Krepin Diatta'nın transfer dönemi öncesi geleceğini belirleyecek önemli bir gelişme yaşandı. Monaco önceki gün teknik direktör değişikliğine gitti.
Lig bir ekibi Adi Hütter ile yollarını ayırırken göreve Sebastien Pocognoli geldi. Krepin Diatta'nın geleceğiyle ilgili kararı yeni teknik direktör Pocognoli'nin kısa sürede vermesi bekleniyor. Trabzonspor'un yakından takip ettiği Krepin Diatta, kariyerindeki çıkışı Belçika'da Club Brugge formasıyla yaptı. Belçika ekibiyle üç lig şampiyonluğu ve bir lig kupası kazanan Krepin Diatta, doksan beş resmi maçta yirmi gol ve on asistle otuz gole direkt katkı sağlamıştı. Monaco ise Senegalli yıldızı iki bin yirmi bir yılında Club Brugge'den on altı milyon yedi yüz bin euroya transfer etmişti. Krepin Diatta'nın güncel piyasa değeri beş milyon euro olarak gözüküyor. Gözler Benjamin Bouchouari'de. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin çok beğendiği Benjamin Bouchouari sakatlığını tamamen atlatmış durumda. yirmi üç yaşındaki Faslı yıldız orta sahanın Çaykur Rizespor maçında kadroda olması bekleniyor. İşte tüm detaylar. Bordo Mavililerde teknik direktör Fatih Tekke'nin çok güvendiği ve transferde olumlu rapor verdiği genç yıldız Benjamin Bouchouari, milli ara sonrası Çaykur Rizespor maçının kadrosuna girmeye hazırlanıyor. Sakatlığını tamamen atlatan yirmi üç yaşındaki Faslı orta sahanın Çaykur Rizespor maçında kadroda olması planlanıyor. Takımla beraber antrenmanlara çıkan Benjamin Bouchouari'nin formda görüntüsü dikkat çekiyor. Bu sezon genç ve yetenekli transferlerle dikkatleri üzerine çeken Trabzonspor'da Faslı yıldız da büyük önem taşıyor. Christ Oulai, Felipe Augusto ve Kazım Olaigbe'den kısa sürede verim almayı başaran Bordo Mavililer, Bouchouari'den de oldukça umutlu. Trabzonspor'un mevcut kadro içerisinde müthiş bir potansiyel yer alıyor. Yaz transfer döneminde genç yıldızları kadrosuna katan Karadeniz Fırtınası'nda genç yıldızlar ön plana çıkıyor. Orta sahada on dokuz yaşındaki Christ Oulai, yirmi üç yaşındaki merkez orta saha Benjamin Bouchouari ve hücumda birçok noktada oynayabilen sol kanat yirmi iki yaşındaki Kazım Olaigbe potansiyelleriyle herkesi çok heyecanlandırmış durumda. Karadeniz Fırtınası'nda Oleksandr Zubkov paniği. Trabzonspor komşusu Çaykur Rizespor ile on sekiz Ekim Cumartesi günü oynayacağı Karadeniz derbisi öncesi kötü haber geldi. Bordo Mavililerin bu sezon en etkili isimlerinden birisi olan Oleksandr Zubkov, Ukrayna milli takımından sakat olarak döndü. Henüz takımla birlikte çalışma yapamayan Zubkov'un, Çaykur Rizespor karşısında oynama ihtimalinin çok düşük olduğu belirtildi. Tedavisi devam eden yıldız kanat oyuncusunun Galatasaray derbisine kadar dinlendirilmesi planlanıyor. Bu sezon sekiz lig maçının tamamında forma giyen Zubkov, bir gol atarken üçte asistlik performans sergiledi. yirmi dokuz yaşındaki kanat futbolcusunun yerine Edin Visca'nın forma giymesi bekleniyor. Fatih Tekke'nin Çaykur Rizespor karşısında forvet hattını Edin Visca, Felipe Augusto ve Onuachu'dan oluşturacağı iddia edildi.
Genç hocanın, savunma hattı ve orta sahada da Kayserispor karşısındaki oyunculara yer vereceği öğrenildi. Trabzonspor, on sekiz Ekim Cumartesi günü saat on yedide deplasmanda Çaykur Rizespor ile Didi Stadında karşı karşıya gelecek. Emre Bol'dan Trabzonspor'un yıldız forvetine. Bir Onuachu etmezler. Fenerbahçeli ünlü yorumcu Emre Bol, Bordo Mavililerin Nijeryalı golcüsü Paul Onuachu'yu öve öve bitiremedi. Emre Bol, Süper Lig'in en formda santrforlarından biri olarak gösterilen Paul Onuachu hakkında dikkat çeken önemli açıklamalarda bulundu. Emre Bol, Nijeryalı golcüye övgüler yağdırarak Onuachu'nun yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'da da eşine az rastlanır bir forvet profiline sahip olduğunu söyledi. İşte tüm detaylar. Ünlü yorumcu Emre Bol, Paul Onuachu'nun performansını değerlendirirken şu ifadeleri kullandı. Şu anda Süper Lig'in en iyi ve en formda santrforu Onuachu. Muhteşem bir adam abi, gerçekten muhteşem. Bak, Osimhen'i, Icardi'yi, En-Nesyri'yi, hatta Abraham'ı da koy içine. Hepsini topla, bir Onuachu etmez. İndiriyor, kaldırıyor, şutu var, kafası var, dövüşken. Acayip bir adam, gerçekten acayip. Bayılıyorum ben Onuachu'ya, dedi.